A noktasının bu doğruya göre simetriğine A üssü dersek 0 n şeklinde gösterilen bir nokta olacaktır. X bileşeni 0 olacak. Bu doğrunun eğimini yazmak istersek m1 eşittir eksi 1 bölü A olur. AA üssü noktalarından geçen doğrunun eğimini yazmak istersek m2 eşittir n eksi 0 bölü 0 eksi eksi 4'ten n bölü 4 olur. Bunlar birbirlerine dik doğrular olduğundan dolayı m1 çarpı m2'nin eksi 1 olması gerekir. N bölü 4 çarpı eksi 1 bölü a eşittir eksi 1'den buradan n eşittir 4a olarak bulunur. Öyleyse buradaki n yerine 4a diyebiliriz. Bunlar simetrik noktalar olduğu için orta nokta bu doğru üzerinde yer alacaktır. Buraya da a0 diyecek olursak toplamın yarısı eksi 2, 4a artı 0'ın yarısı 2a olacaktır. X ve y yerlerine yazdığımız zaman da denklemi sağlaması gerekir. X yerine eksi 2 yazarız. Artı a çarpı 2a eksi 6 eşittir 0. Buradan 2a kare eşittir 8, a kare eşittir 4 olduğunda a eksi ve artı 2 olarak bulunur. Negatif değerini istediğinden doğru cevap A seçeneğidir.